Merhaba Efsane Haber izleyicileri. Bugün, Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde yaşanacak olayları birlikte inceleyeceğiz. Bu bölümde Dilan ve Baran, Mardin'in büyülü atmosferinde romantik dakikalar geçirmeye devam edecekler. Fakat bu huzur dolu anları gölgede bırakmaya çalışan tehlikeli bir plan da var. Tarık'ın tuttuğu bir kiralık katil, ikiliyi öldürmek için doğru anı bekliyor. Neyse ki, Baran tehlikeyi fark ediyor ve son anda Dilan'ı korumak için harekete geçiyor. Gerilimin tavan yaptığı sahnede, Baran kiralık katille yüzleşiyor ve ona tüm cesaretiyle karşı koyuyor. Peşlerindeki bu adamın arkasında kimin olduğunu öğrenmek isteyen Baran, maalesef istediği cevaba ulaşamadan adamın hayatını kaybettiğine tanık oluyor. Baran ve Dilan'ın bu zor günleri geride bırakıp, eski mutlu günlerine dönmelerini dört gözle bekliyoruz. Eğer siz de Dilan ve Baran'ın aşklarının yeniden huzura kavuşmasını istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu bölümde, Mardin'in dar sokaklarında el ele gezen Dilan ve Baran, aşklarını bir kez daha tüm dünyaya ilan ediyor. Ancak bizler onların birbirlerine olan sevgisini her hallerinden görüyor. Bu güzel çiftin mutluluğunu ekran başından paylaşmaktan büyük keyif alıyoruz. Dilan ve Baran'ın aşkına inanıyor ve ikisinin birbirleri için en büyük mutluluk kaynağı olduğunu düşünüyoruz. Sizler de bu aşka tanıklık etmekten mutluluk duyuyorsanız yorumlarda onlara kalp bırakmayı unutmayın. Bu sırada Çınar karakteri de dizideki gizemini koruyor. Her ne kadar Dilan ve Baran onunla ilgili gerçekleri henüz öğrenmemiş olsalar da, Çınar'ın, aileyi ve sevdiği insanları her şeye rağmen kazanmak için elinden geleni yapacağını düşünüyoruz. Tarık ve Hacer'in hain planları Dilan ve Baran'ı hayli zor durumda bıraksa da, çiftimiz bu zorlukları aşıp Mardin'den döndüğünde düşmanlarına karşı hesap soracak. Bu özel anları bizimle paylaşmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Efsane Haber'e abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.